Merhaba Başaklar ve yükseleni Başak olanlar. Evet, öncelikle sizlere 6-13 Ocak haftasının videosunu çekmek üzere karşınızda bulunuyorum. Öncelikle kanalıma abone olduğunuz için teşekkür ediyorum. Neslihan Şirin YouTube adresinden takip ediyorsunuz biliyorum. Neslihan Şirin Facebook adresim var. Efendim ya da Neslihan Şirin sayfamdan da beni takip edebilirsiniz. Oraya yorum ya da mesaj atabilirsiniz. Bana ulaşmak isterseniz nes.nes.denizyildiz efendim denizyildiz gmail@gmail.com. Evet, bir de konuşabilsem, bir de söyleyebilsem. Evet efendim, Başaklarımızdayız. Şimdi Başaklar için özellikle video hazırlayacaktım. Çünkü Başaklar çok dertli efendim. Başaklar kendilerini şu an korkuda hissediyorlar, gayipte hissediyorlar. Hayatlarında bazı şeyler düzgün gitmediğine eminim. Psikolojik olarak da belki etkiler altındalar. O yüzden Başaklarımıza kolaylıklar versin diliyorum. Allah sadece şu an açıyoruz bakın. Sadece onlardan istediğim aklı selim davranmaları ve sinirlenmemeleri. Evet, Başakların bilmezsiniz öyle değil mi gizli lider olduğunu ve Başakların çok sinirlendiklerinde gözlerinin hiçbir şey görmediğini, gerçekten bunları ben insanlar üzerinde de tahlil ediyorum. Burcum nedir dediğiniz zaman ben buyum, şuyum. Hani şimdi hiç kötülemek istemiyorum. Gayet naif toprak insanları, gayet güven isteyen insanlar, kendileri de güvenilir olurlar. Ama sonuçta çok sinirli olabilirler. Evet, ilişkilerinizin durumunda bakın karşılaşma istiyorsunuz ama istiyorsunuz, bakın oluşacak değil bu. Ve dünya çıktı. Dünyaya nerede? Üç kere dünya diyoruz ya, hani böyle dünya, dünya, dünya. Dünyaya üç kere dünya diyeceğimiz yerler gelecek kartları. Eğer dünya gelecek kartlarında çıkarsa böyle bağırıyoruz. Şu anda ilişkinin durumunda çıktığı için bağırmıyoruz. Yani bu oluşacak demek değil. İlişkinin durumunda, işlerinizin durumunda dünya kadar mutluluk, mucizevi bir şeyler bekliyorsunuz. Bakalım gelecek kartlarında oluşacak mı göreceğiz. Ve karşılaşma istiyorsunuz. Siz bu karşılaşmayı yaparsanız çok mutlu olacaksınız. Bekliyorsunuz bu karşılaşmayı. Bakın görüp bildiğiniz şey gece uykusuzlukları, aşkta keder, üzüntü. Bakın kısıtlısınız. Şu an hiçbir kimseye ulaşamıyorsunuz. Kısıtlılık durumunuz var. Ya da gerçekleri göremiyorsunuz. Yapmak istediklerinizi yapamıyorsunuz. Şu an Başaklarımızın bilinçaltında böyle bir kısıtlılık var. Yakın geçmişte bir erkeği geride bırakmışsınız. Dost olur, arkadaş olur, ortak olur.
Ve yakın gelecekte maalesef daha da bırakacaksınız. Alıp başınızı bir yerlere gitmeyi düşüneceksiniz. Çünkü gerçekten bunalmışsınız başakçıklarımız. Güneşin çocukları diyorum ben onlara. Evet, aslanlar güneşin çocukları ama başakları da güneş sararttığı için onlara da güneşin çocukları diyorum. Bakın alıp başınızı gidiyorsunuz. Burada ay bile çaresiz böyle yapmış suratını, nereye gidiyorsun diyor. Ardına bakmadan gidiyorsunuz. Bir gidişat var. Tabii ki bu gidişat ayrılık kartıdır bu aynı zamanda. Fakat o gelecek kartında çıktı. Bunu yaşayacaksınız. Ama yorumcunun yorumu çok önemli. Ben buna şöyle diyeyim, siz bunu yaşamayın. Ayrılık konusunu yapabilirsiniz. Örneğin bu kart çıkar, ayrılığı konuşursunuz, oturursunuz. Hayır bitti gitti dersiniz ama sonra yine barışırsınız. Oldu mu şimdi? Evet, bakın yıldızlaşmak istiyorsunuz, yıldız gibi olmak istiyorsunuz ama biraz zor. Ben başaklara kötü kartlar çıktı demiyorum. Çok çok güzel çıktı ama yıldız gibi olmanız için yapmanız gerekenler var. Öyle hop diye her şeye konamazsınız. Evet, maalesef söylemek zorundayım. Bu sizin bakış açınızda yıldız gibi parlamak istiyorsunuz. Evet, bir kurtuluş yaşayacaksınız. Bakın müjde. Güzel bir haberler çıktı. Bir kurtuluş var ortamınızda. Anında her şey sükunete erip kurtuluş yaşayabilirsiniz. İş düşünmelisiniz. Beklenti endişeleriniz arasında mantık var çünkü. Sizler bir olaya bakın. Başak çocukları bir olaya aşkla çok bakamıyorlar. Sürekli mantıkla bakıyorlar. Aşkta hesap kitap yapılmaz. Biliyorsunuz Başaklar söyleyince kızıyorlar ama hani böyle geç evlenen ya da hiç evlenmeyen burçlar arasında bir de yaylar vardır ama yaylar çok erken evlenenlerini biliyorum. Çok yuva kuranlarını biliyorum. Yaylar da özgürlüğüne düşkün olduğu için Başaklar da hep liderlik ya da titizlikleri yüzünden, hani derler ya armudun sapı, üzümün çöpü derken maalesef evlilikleri gecikiyor. Tepe noktalarında bakın adalet size, dünya yani size hakkınız olanı verecektir. Hafta sonuna doğru böyle bir olayla karşılaşacaksınız. Hakkınızı alacaksınız. Acele etmeyin, panik etmeyin, kavga etmeyin, sinirlenmeyin diye bunları söylüyorum. Lütfen bu dediklerimi kale alın. Hafta ortasına doğru böyle bir ayrılık, gidiş falan düşünebilirsiniz ama hafta sonunda işi toparlayacaksınız. Şimdi hemen bakalım başaklarımıza melek kartları neler neler söylemiş. Dualar etmeniz gerekiyor. Kalpten ve içten dualar etmeniz gerekiyor. Evet.
Gezmeklere gideceksiniz. Yurt dışı işleriniz olabilir, yurt içi işleriniz olabilir. Çok çok güzel. Parlak fikirleriniz var. Parlak fikirleri lütfen artık kendinizi, parlak fikirlerinizi ortalığa serin. Bir şeyler yapabilirsiniz, ortalığa serebilirsiniz. Hemen ve hemen sizin çakra olumlama kartınızı seçiyorum. Tekrar tekrar duraklıyorum sevgiyle. Kendimin farkına varıyorum. Evet. Gitgide daha çok fazla gerçek sevgiyi buluyorum. Bakar mısınız? Tekrar tekrar duraklıyorum. Sevgiyle kendimin farkına varıyorum ve gerçek sevgiyi buluyorum. Lütfen bu ne demektir biliyor musunuz? Çakra, enerji ve sağlık kartları size bunları söyledi. Biraz düşünerek karar verin. Bir gecede gemileri yakmayın. Oldu mu Başaklar? Hoşça kalın.